Selçuklu ilçesinin tarihi en güzel yansıtan mahallesi Sille'nin Roma, Bizans, Anadolu Selçuklu Karamanoğlu Beyliği ve Osmanlı Devleti'nin izlerini taşırken tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yaptığı biliniyor. Mahallede su kemeri olarak yapıldıktan sonra iki yamacı birbirine bağlayarak dar ve tehlikeli bir geçit halini alan Bizans dönemi izlerini taşıyan Şeytan Köprüsü dikkat çeken yapıtlardan biri. Selçuklu Belediyesi Sille Müze Sorumlusu uzman arkeolog Sercan Yayla, köprünün tarihi hakkında bilgi verdi.
Sille volkanik bir arazi üzerinde yer alıyor. Bu volkanik arazinin içerisinde, kayaçların içerisinde tuz minerali çok fazla. Bundan dolayı kullanılabilir su kaynakları çok kıt olduğu için Tatköy'den buldukları suları künklerle Sille'ye getirmek istiyorlar. Tabii getirmek istiyorlar ama Sille'ye gelirken bir dere var. Bu dereyi aşmaları gerekiyor. Bundan dolayı bu su kemerini yapıyorlar. Üzerinden künkleri geçirip Sille'deki tatlı sulara, su çeşmelerine temiz su ihtiyacını karşılıyorlar.
Sille'de dikkat çeken bu yapının bir benzeri ise bakın başka nerede var?
Şu anda Türkiye'de iki tane şeytan köprüsü var. Bir tanesi Van'da, bir tanesi burada. Bizim Sille'de bulunan Sille Müzemizde de maketi var. İnsanlar görmek istiyor. Hikayesini duymak istiyor daha doğrusu. Biz o ziyaretçilerimizi Zaman Müzemize yönlendiriyoruz. Zaman Müzemizin terasından görmüş olduğumuz arkamızda bulunan Şeytan Köprüsü çok net bir şekilde görülmekte ve rehber arkadaşlarımız, Zaman Müzesi'nde bulunan rehber arkadaşlarımızdan dilerlerse bunun hikayesini de dinleyebiliyorlar.
Uzman arkeolog Yayla, masalsı bir dille bu köprünün rivayetini ise bakın nasıl dile getirdi.
Bu bölgenin sultanı bir mimara buraya bir köprü yapmasını, bir su kemeri daha doğrusu yapmasını emrediyor. Mimar başlıyor yapmaya ve günler günler geçiyor. Artık mimar bitiremeyeceğini anlayınca kendi kendine diyor ki bu köprüyü, bu su kemerini daha doğrusu bir şeytan bile yapamaz diyor. Kendisine bir şeytan görünüyor. Diyor ki ben sana bunun yapımında yardım ederim ama benim söylediklerimi bundan ve bundan sonrasında yapacaksın diyor. Mimar ölümden korktuğu için şeytanın söylediklerine kulak veriyor ve birlikte bu köprünün yapımında çalışıyorlar. Daha sonrasında köprü bitiyor, sultana teslim ediyorlar. Ama mimar dönüp bakıyor, ya diyor keşke şeytana uymasaydım da kelleden olsaydık diyor.